Merhabalar sevgili keman severler. Evet, bugün sizlerle kemanla çok da alakası olmayan ama yine de bağlantılı bir konu, herkesin konuştuğu bir konu hakkında bazı yorumlar yapmak istedim. Lütfen dikkatle dinleyin. Konumuz evde kalmak arkadaşlar. Ben bütün ülkeye hitap etme gücü olan birisi değilim. Sadece 40 bin 50 bin kişiye hitap edebiliyorum. Bunlar müzikseverler ki hepiniz benim için çok değerlisiniz. Benim için gerçekten müziği bizim tarzımızda ve bu şekilde yapan insanlar başka psikolojik hallere, ruh hallerine sahip insanlar. Emin olun hepiniz şu anda sormama bile gerek yok. Yolda bir karınca görseniz ayağınızı o yoldan çekip başka bir yere alır mısınız diye sorsam evet, basmamayı tercih ederim dersiniz. Hepiniz bir insanlığı bırakın bir karıncaya bile inanılmaz değer veren insanlarsınız ki bu alet zaten böyle düşünmeyen bir insanın elinde var olamaz. Konuya geliyorum. Arkadaşlar, bunu kendime bir sorumluluk bildim. Evde nasıl kalırsınız? Evde kalmak <clears throat> çok zor ama çok da kolay. Nasıl kolay? Evde kalmayı insanlar şöyle algılıyor. Ben evde kalacağım. Ne yapacağım? Yani hadi kitap okuduk. 3 gün 5 gün kitap okuduk. Hadi keman çaldık. Günde bir saatte keman çaldık. 2 saatte kitap okuduk. Ulan spor yaptık. Onu da 1-2 saat yaptık falan. Yine bir sürü zaman kalıyor. 24 saat. 8 saatini uyusanız. Yani yine bir sürü zaman kalıyor. Ve gerçekten kaldırımlara yatan insanlar gördüm eve gitmemek için. Kaldırımlara yatan insan gördüm. Yani gerçekten hiç şaşırtmadı bu durum beni. Arkadaşlar şimdi konuya giriyorum. Evde nasıl kalınır? Ben ömrüm boyunca ev kuşu oldum. Her zaman evde kaldım ve bu sayede hobilerimi saymaya başlasam yani roman olur. Bu sayede iç dünyama dönme şansı buldum. Bu sayede kendimi sorgulama şansı buldum. Birçok şey. Başarılı oldum olmadım konu o değil. Ama en azından buraya ve daha derine buraya ulaşma şansınız var. Şu anda inanılmaz bir fırsatınız var arkadaşlar. Tamam kitap okuyun. Tamam spor yapın. Tamam keman çalın. Ama kendinizle yüzleşmekten korkuyorsanız evde kalamazsınız.
Ben aynı zamanda bir mistiğim. Yani kim olduğunu arayan, aydınlığı arayan, kainatı, evreni arayan, sorgulayan insanlara mistik deniyor. Yani hani Mevlana gibi, Yunus gibi gezip tozan böyle tipleri düşünün işte. Ben oralara çok yatkın biriyim ve bu konuda da yıllardır çaba sarf ediyorum, naçizane uğraşıyorum. Konu bu değil. Konu şu. Kendinizle yüzleşmeye cesaretiniz var mı? Evde oturduğunuz zaman, işte çalıştığınızda göz ardı edebildiğiniz o oradaki zehri, görmezden geldiğiniz o zehri damardan almanız gerekecek. Yani şunu demek istiyorum. Burada sizin duymaya, dinlemeye veya tanık olmaya tahammül edemediğiniz onlarca şey var. Ve siz ne zaman dışarı çıksanız, ne zaman spor yapsanız, keman çalsanız, kitap okusanız onları buraya itiyorsunuz, alt tarafa itiyorsunuz. İşte sizi bir süre evde tutan şey o. Ama ben yıllardır evdeyim. Kafeye gitmem, herhangi bir zevk almam, en sevdiğim şey evde yapılan doğal çaydır. Dışarıda yemek yemem, mecbur kaldığım zaman tabii ki yiyorum da. Yani hani bir görüşme olur falan. Evdeki doğal yemek ya da kendi yapabildiğim ya da annemin, sevdiklerimin bana yapabildiği yemekler benim için en iyisidir. Yani evde o kadar yapacak şey var ki kendi şeylerimi anlatmak istemiyorum. Boşuna vaktinizi almak istemiyorum. Ama gerçekten bir sürü hobiniz olabilir. Bir sürü. Ben zaten 2-3 tane hobimle uğraşsam evde, ki uğraşıyorum, günde 10 küsür saatim gidiyor. Yani onun geri kalan zamanda işte meditasyon yapıyorum, işte içime dönmeye çalışıyorum falan filan. Sizin de yapabileceğiniz birçok şey var. Dini duygusu kuvvetli arkadaşlar. Mesela kendinizi daha çok verebilirsiniz. Ya da meditasyon seven arkadaşlar kendinizi daha çok verebilirsiniz. Bulaşık yıkarken mesela nefesinize odaklanırsınız. Kendinize baş başa kalırsınız. Aklınızdaki düşünceler yeter git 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 değil de gel ulan gel dersiniz. Ve o düşüncelerle kalırsınız. Arkadaşlar depresyon sürekli olarak insanlara şöyle anlatır. Depresyon çok kötü bir şeydir, düzeltilmesi gereken bir şeydir. Değil. Değil arkadaşlar. 12 yıldır ben bu konularla alakalı, bu konuda eğitim verip neredeyse tedavi yapacak kadar bilgi edindim. Ve gerçekten depresyon bir insana verilmiş bir hediyedir doğru kullanırsanız. Bu evde kalmanız, kıtlık psikolojisini yaşamanız, kendinizi eksik hissetmeniz, kendinizi sorgulamanıza sebep olacak. Ve bu çöküş inanılmaz bir çıkışa sebep olacak arkadaşlar. Lütfen izin verin.
Yüzleşin. Sizi çökertecek olsa bile o depresyon sizi uçuracak. Size yanlış bilgi veriliyor. Depresyon kötü bir şey değil. Tam aksine. Depresyona giren insan hiçbir şey önemsemez. Aman lanet olsun, çıkmam evden. Yemek kıtlık mı var? Yap hamur işi, yap hamur işi. Üstüne sür yağ, getir, bugün de bununla yaşa. Boş verir yani. Lanet olsun, umurumda değil ya, umurumda değil. O zaman işte o duruma girdiğinizde vücut sizden kurtulmuş oluyor. Artık bir şeyleri umursamadığında, göz ardı etmediğinde, o düşünce geldiğinde tamam yaptım ulan, bu da böyle olan, evet böyle olan, affediyorum kendimi ya da şöyle otur ağlarsın, bir şey olur. Vücut artık kendini özgür hissetmeye başlıyor. Siz sanıyorsunuz ki çöküyorum sanıyorsunuz. Hayır, çökmüyorsunuz. Vücut kendini özgür hissediyor. Ruh kendini, zihin kendini artık özgürce ifade ediyor. Uyuduğunuzda neden vücut 4 saat uyku vücuda yeterken biz 8-9 saat uyuyoruz? Bu adam burada sürekli çalışıyor. Çalıştığı takdirde biz sağlığımızı kazanıyoruz. Rüya görecek ki orada sürekli çalışacak, eksikleri tamamlayacak, bir şeyler bir şeyler yaşayacak orada, bizim ötelediğimiz şeyleri yaşayacak ki bizim sağlığımız yerine gelecek. Şimdi sizin fırsatınız şu. Evinize oturun ve çöküşe izin verin. İzin verin, o duygular, o düşünceler, her şey gelsin. Yüzleşin. Yüzleşin arkadaşlar. Bu mistiklerin arasında şöyle bir şey söylenir. Gidip bir orduyla savaşmak ya da gidip işte çok güçlü bir şekilde birini dövmek, sövmek, ne bileyim dünyayı korkutmak değil. Eğer cesaretin varsa mistik ol. Neden? Çünkü dünyanın en korkutucu, ürkütücü şeyi kendinle yüzleşmektir. Bir insan kendiyle yüzleştiğinde ancak ve ancak kendini bulabilir. Arkadaşlar, bana düşmeyebilir bu konuşma ama hani olur ya, ya ben arkadaş bunu biliyorum, bunu da uyguluyorum. Millet kaldırımlarda yatıyor eve girmemek için diye. Kaç gündür düşünüyorum ya, sana ne Uğur diyorum, bırak boş ver kemanına bak falan filan ama ya bir insan böyle bir fırsatı tepemez. Arkadaşlar oturun, bir şeylerle vakit geçirmek değil. Biriyle sürekli konuşmaya çalışmak değil ya da evde halay çek, halay çek, tamam bunu da yaptık onu da yaptık, lanet olsun lan ne yapacağım ben değil. Ya otur, bırak, yüzleş, gelsin kafana, otur. Gözlerini her açtığında, dünyaya her baktığında bir yalanı görüyorsun. Normalde bu dünya nasıl bir yer? Uzayda bir böyle bir taş, kaya, üstüne oturmuşsun. Ondan sonra ağaçlar dikilmiş, büyümüş, evler yapılmış. Bunların hiçbiri yoktu. Hiçbiri yoktu bunların. Ev yoktu, iş yoktu. Güvercinin sigortası mı var? Yoldaki köpeğin sigortası mı var? Aylık maaşı mı var? Hiçbir şey yok onların.
Ben 3,5 yıl bir köpekle aynı evde yaşadım. Bizden metabolizma olarak 3-4 kat çok daha güçlüler. Ama bunun sebebini anladım onlarla yaşadığımda. Adam umursamıyor. Umursamıyor. Ve yüzleşiyor. Ve duruma adapte oluyor. Arkadaşlar, bu konuştuğum şeyleri saçmalık olarak algılayan arkadaşlardan çok özür diliyorum. Haddim olmadığını ve sen kimsin de konuşuyorsun diyen arkadaşlardan da özür diliyorum. Ama dayanamadım. Yani kendinle yüzleş arkadaşım. Yüzleş kendinle. Bu konuşmamdan bir sonuç çıkarabilen arkadaşlara sesleniyorum. Gidin, odanın birine kapanın. Gözlerinizi kapatın. Sorun ya, ben kimim? Göreceksiniz. Bu soruyu 15-20 gün sorduktan sonra olan değişimi. Ve bu virüs bittikten sonra dünyadaki aydınlanmayı, gelişimi şoka girerek izleyeceksiniz. Çökmeye izin verin. Çökenlerden olmamak için. Çıkmak için. Kemanla kalın arkadaşlar. Tekrar kusura bakmayın. Hoşça kalın.